Şu an Artvin'deyim. 3 saat sürdü yol. Hava acayip nemli ve rüzgarlı. Şehir merkezi biraz daha ileride. Gidip buraya bakacağım. Sonra Hopa'ya doğru devam. Nerede kalacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Saat 6.30. Kafkasör Yaylası. Şimdi Karadeniz demek, yayla demek. Ama hepsine tek tek çıkacak değiliz tabii ki. Bir anda coğrafya değişti, iklim değişti, kültür değişti. Her bir şey değişti. 2 saatlik, 3 saatlik yolculukla, yani 200 kilometre yolculukla neler değişti? Bir de ilginç bir şey söyleyeyim mi? Erzurum'dan buraya kadar, bak abartısız söylüyorum, 40 tane tünelden geçmişizdir. 40 tane bitmiş hazır tünel. Yani bu 200 kilometreden bahsediyorum. Güneydoğu'nun tamamında bu kadar tünel yok. Oh oh oh. Baraj suyu bu. Artvin böyle tepenin yamacına kurulmuş bir şehir. Güzel kafeler falan var. Üniversitesi var. Ve yokuşları var. <laughs> Tabii ki hepsini çıkmayacağım. Artvin bu kadar bir yer işte. Komple bir tane tepenin üzerine kurulmuş. Bir de bak şurada bir şeyler var. Ne acaba? Yalnız var ya, felaket nem var. Aşırı nem var yani. Çok aşırı nem var. Nasıl bisiklet süreceğiz, nasıl uyuyacağız gece bilmiyorum yani. Yandık. <laughs> Karasal iklim güzeldi ya. Soğuk falan oluyor da geceleri ama olsun, iyiydi yani. Ben var ya durup fotoğraf çekmekten galiba yol alamayacağım. <laughs> Çok güzel. Manzara harika ya. Şuraya baksana abi ya.
Çok güzel. Şu yukarıya çıkmak isterdim ama hiç işim olmaz. <laughs> Yol bak böyle gidiyor, böyle dolanıyor, sonra böyle geliyor, şöyle gidiyor. Ondan sonra böyle. Oraya 2 saat, 3 saat sürer bisikletle. 2 saatte çıkarım. Şimdi Hopa'ya doğru gidiyorum ben. Burası Hopa yolu. Fakat şehirden çıktım. Yanıma gram yiyecek almadım ya. Gram, bir gram hiçbir şey yok yanımda. Yiyecek namına biber var bir tane. <laughs> O kadar. Bir de suyum var. İnşallah yolda market falan vardır. Karnım tok ama yanımda bir şeyler olması gerekiyor yani. Abicim şu manzaranın güzelliğine bakar mısın? 10 numara. Sırf onun için durdum. Tünellere devam. 41. olmuştur herhalde. Şuradan geçiyordum ki böyle bir su kaynağı buldum. Daha da güzeli. <laughs> Böyle bir yer buldum. Cami var. Fakat kapısı kilitli ya da kolu bozulmuş. Açılmıyor. Altına tuvaleti var. Şurada çadır kuracağım galiba. Öyle görünüyor. 10 numara bir de manzarası var buranın. Hemen şöyle kısaca bir göstereyim. Baraj suyu. Şu an hava esiyor. Serin. Çadırı topladım. Gece bir duş aldım. Çamaşırlarımı yıkadım. Bol nemli bir havada çok tatlı bir uyku çektim. Şu ileride de bir işletme vardı. Şurada. Orada da bir çay içtim, çorba içtim. 2 tane çay içtim. 1,5 saat falan takıldım çünkü şarjlarım bittiydi. Hepsini doldurdum. Fullleyemesem de bayağı bir doldurdum. Şimdi böyle gidiyorum. Fakat bir sorunumuz var. Rüzgar karşıdan esiyor. <laughs> Neyse. Şurada bir rampa var görünüyor. Ama genelde iniyoruz. Deniz seviyesine kadar ineceğiz. Evet, zaten hiç yer kalmamıştı. Sen gittin oraya kurdun. Ya bu Karadenizler böyle ilginç yerlere ev yapmaktan çok hoşlanıyorlar ya. Kayanın üzerine kurmuş. Kaya yıkılsa ev de yıkılacak.
Yol üstünde bir mekan buldum böyle kuru fasulyesi meşhurmuş. Gerçekten güzel, lezzetli ve tatlı bir tadı var. Tatlı, şekerli gibi böyle. Menü bu. Yol hep böyle. Atmosfer bu. Köye bak, siz oraya nasıl çıkıyorsunuz arkadaş ya? Barajın bittiği yer. Şurası da Borçka denilen yer. Borçka. Evet. Hava kapalı. Her an yağabilirim gibi bir hava var ama yağmıyor. Umarım yağmaz. <laughs> Yola devam. Ya işin kötü tarafı rüzgar karşıdan esiyor, biliyor musun? Çoğunlukla yokuş iniyorum ama hep karşıdan esiyor. Ve ben de aheste aheste gidiyorum. Hiç acelem yok. Çünkü bekleyen yok. Manzaranın, doğanın tadını çıkarta çıkarta bisiklet turu yapıyoruz efendim. Çoruh Nehri'nin devamı. Bu arada deminki kuru fasulye 30 liraydı. Bir tabak kuru fasulye 30 lira olur mu ya? Ben mi fakirim yoksa hayat mı pahalı bilmiyorum. Burada Karagöl diye bir yer var ama bisiklete çıkamazsın dediler. Şu tarafta galiba. Tepelerde. Yüksekte. Yolu da bozukmuş zannedersem. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şuradan. Oo, 26 kilometre diyor. Ben gitmiyorum ya. 26 kilometre. Şurada takılıp aslında otostop çekebilirim ama bu saatte kimse almaz beni ya. Bisiklet var. Almıyorlar kolay kolay. Yoksa çok güzel bir yer olduğunu biliyorum. Adama bak nereye ev yapmış bak. Çok ilginç insanlar bu Lazlar.
Ben gene başladım 10 kilometre gidip 10 dakika dinlenmeye. Neden diyecek olursanız, abicim baksana, fotoğraf çekmekten, video çekmekten bisiklet süremiyorum. Şu an bir asma köprünün üzerindeyim. Bisikleti oraya bıraktım. Şuradan görüntü almaya geldim. Gayet temiz. Şuradan aşağı inip yıkansam mı acaba? Sabahleyin dün, aha balıklara bak. Bir sürü alabalık birbirlerini kovalıyorlar. Dün akşam yıkandım ama. Yok, ileride daha temizi vardır bu kesin. Şurada biraz birikinti olmuş. Gerçi her türlü temiz akıyor ama öyle zannediyorum ki ileride daha temizi vardır bunun. Şurada biraz dinleneyim. Çok yorulmuş gibi. Hiç acelem yok. Çünkü bu güzellik 20 kilometre sonra bitecek arkadaşlar. Sahile ulaşıyorum çünkü. Onun için tadını çıkarmak lazım. Otur. Ne yapayım, bir tane sigara yapar içerim. Cırcır böceklerin sesini dinlerim. Ya bir de arabalar olmasa var ya. Ya o kadar güzel olacak ki. Yani şu zevkin içine şu arabalar ediyor. Bak. Geçerken ses yapıyor. Hadi geçiyorsun madem, niye ses yapıyorsun? <laughs> Çok güzel. Bak şu an ne kadar güzel değil mi? Huzurlu, sessiz, rüzgarın sesi var, cırcır böcekleri, suyun sesi. Bak araba geldi içine etti, gördün mü? Şu kırmızı araba dedi götüreyim seni. Dedim sağ ol, teşekkür ederim. <laughs> Bu güzelliği bırakıp nereye gidiyorsun? Kilometrelerdir gidiyorum. Şu suya giriş yeri bakıyorum. Sonunda buldum. Buradan böyle bir yol var. Aşağı doğru inen, suya doğru giden. Şimdi bakalım. Çok soğuk değilse girerim. Çünkü hasta olmak istemiyorum. Aslında buraya çadır da kurabilirim biliyor musun? Tam şuraya. Saat erken ama.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapalım bilmiyorum. Bak bak bak, havuza bak. Havuza bak, havuza bak. Oh oh oh. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ben buraya gireceğim ya. Kesin gireceğim ya. Şuraya gireceğim ya. <laughs> Soğukluğuna bakalım. İyi. İdare eder. Soğuk lan. <laughs> Ama girilir yani. Gireceğim abi. Hiç kaçar yok yani. Giriyorum. Evet. Hatta hastalanmamak için havlumu getireyim. Hatta bisikleti de getireyim. Şurada kamp yapacağım. <laughs> Süper. Daha fazla gitmiyorum. 30 kilometre bir yolum var. Google haritası daha kısa gösteriyor. 20 falan gösteriyor. Tabelada 32 yazıyor. Ne bileyim. Anlamadım. Su gerçekten çok güzel. Çadırı buraya kurdum. Bisikleti oraya kurdum. Tişört ve şortu yıkadım. Kaya sıcak olduğu için üzerine koydum. Orada kuruyorlar. Su gerçekten çok güzel. İlk başta soğuk gibi geliyor ama içine girince de çıkmak istemiyorsun. Şurası mükemmel. Biraz yukarı doğru da yürüdüm. Yukarıda da güzel küçük havuzlar var. Burası yeterli. Şuradan giriyorsun. Oh mis gibi. Şurada takılıyorsun. Şu duvarı da meyilli böyle şöyle dik. Sırtını verdiğin zaman. <laughs> Şurayı biraz düzledim. Oh mis gibi. Böcek yok. Sinek yok. Sivrisinek yok. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Suyun sesi de fazla gelmiyor buraya. Bir şu yukarıda bir ev var. İnşallah boştur. Oradan bana gece ateş etmesin. <laughs> Kim lan bu değişik diye. Şuradan yol geçiyor. Arada işte tek tük arabalar falan. O da 9-10 gibi zaten hiç araba geçmeyecek sabaha kadar. Güneş de buraya zannedersem 8.30-9'dan önce şu tepeleri aşmaz. Yani güzel bir uyku çekeceğiz diye umut ediyorum. Bugünlük bu kadar. Bak çadır orada. İçinde internet çekmiyor. Yola çıktım, orada da çekmiyor. Şuradaki kayanın üzerinde çekiyor. <laughs> Hey Allah'ım ya. Burada mı takılacağız şimdi?
Yani burada çekiyorsun mübarek. Onu şurada da çeksene yani. Orada çekmiyor. İşimiz var. <laughs> Canımız sıkılacak galiba bu gece. Çadırı topladım ben. Şu ileride daha güzel havuzlar vardı. Akşam birkaç kere girdim. Sabah yine girdim. Harikaydı ya. Bir de gece sosyal medyada bir bayan arkadaş beni tribe soktu. <laughs> Gerçi haklı tribe soktu yani. Dere yatağına çadır mı kurulur? Burası Karadeniz. Bir de akşam sağanak yağış, gök gürültüsü falan. Bayağı bir tribe girdim yani. Yani oraya çadır kurulmaz normal. Kurmamak lazım yani. Bir taşsa sıçtın yani. Barajda toplarlar seni artık. Burası Karadeniz. Şakaya gelmez. Bu da bana bir ders olsun. <laughs> Bir daha böyle alengirli bir yere çadır kurmayayım. Su çok güzel ya. Sabah sabah girdim içine var ya. Sıcaktı bir de. Çıkmak istemedim yani. Şurada da temiz su akıyor. Oradan da suyumuzu doldurduk. Şimdi şarjım bitmek üzere. Bir tane işletme bulayım. Bir çorba içeyim. 1,5 saat takılayım orada. Telefonu şarj edeyim ya. Pilim bitti. Evet, sabah kahvaltısı aparatifi böğürtlen. Oo, güzelmiş. Bak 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 bak. Senin derdin neydi de gittin orada ev yaptın? He? Sevmiyorlar mıydı seni? Kovdular mı köyden? Devlet bir de elektrik vermiş şuna. Ben olsam vermem. Şuraya bak, keçi gibi. <laughs> Keçi, keçi. Gitmiş nereye ev yapmış. Oraya sen nasıl çıkıyorsun? Hey Allah'ım ya. Ağaçların dağların zirvesinde bile ağaç var. Bir tane boş yer yok, görüyor musun? Maşallah ya, ne güzel ya. Harika bir coğrafya. Bak bir tane de orada var bak.
Tek başına yaşamayı seviyorlar demek. İlginç. Ben olsam orada yaşayamam yani tek başıma. 5228 metrelik tünel. Şimdiye kadar girdiğim en uzun tünel olacak. <laughs> 5 kilometre tünel mi olur lan? Süper. <laughs> Hadi bakalım. Tünelde rampa var. Yokuş aşağı iniyoruz. İneceğiz. Şimdi başlıyor. Evet. Alo! Aa! Aa! Oh, üşüdüm lan, soğuk burası. Soğuk lan burası, klimaları açın lan. Alo! <laughs> Şu manzaraya bakar mısın abicim? Tünel daha bitmedi. Bir tanesinden çıktık, şimdi öbürüne gidiyoruz. Ya var ya, hiç pedal çevirmeden gidebiliyorsun yani 30 kilometre süratle rampa aşağıya. Şimdiye kadar geçtiğim en güzel tüneldi. Işıklandırması iyi, çift şerit. Harika. Acayip zevk aldım ya. 30 ila 34 kilometre hızla gidebildim. Hiç pedal çevirmeden. Çok güzel. Deniz göründü. <laughs> Denize ulaştım. Karadeniz'e ulaştım. Harika. Zorlu coğrafyayı bitirdim. Yolun büyük bir kısmını da bitirdim. Şu an Hopa'dayım. Hopa merkez. Demokrasi Şehitleri Parkı. Karadeniz'e ulaştım ya. İnanamıyorum ya. Metrekareye 100 kilo yağmur düşecekmiş diyorlar ya. Metrekareye 100 kilo ne demek ya? <laughs> İşimiz var. İşimiz var. Bir de Karadeniz'imiz var.
Hopa merkez bu kadar bir yer arkadaşlar. Bir de şu arkada birkaç cadde var. Bu şekilde. Şimdi benim ev bu istikamette, bu tarafta dümdüz. <laughs> İstanbul bu taraf. O zaman eve gidelim. Geze geze. Artvin Hopa videosunu da burada sonlandıralım. Bir sonraki memlekette görüşmek üzere.